Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Kışlık şöyle güzel bir kahvaltılık sos tarifiyle geldim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Şöyle bir miktar, kilo olarak bilmiyorum arkadaşlar. Biraz köy biberim, biraz da yeşil sivri biber var ama yeşil sivri biber olsaydı hepsini ondan kullanacaktım. Az olduğu için biraz da şöyle şu iri köy biberlerinden doğrayacağım. Evet, hemen sayım sırasıyla şurada 2 kilo patlıcanımız var. Burada da 3 kilo şöyle gördüğünüz gibi kapya biberlerim var. Hepsini yıkadım tertemiz. Burada da 2,5 kilo domates var. Şimdi sırasıyla biberlerim çekirdeğini temizleyeceğim. Patlıcanlarımı hemen fırına atacağım. O arada patlıcanlarımız, biberlerimiz hazırlanırken bir de buradaki yıkadığım domateslerimi de hiç kabuğunu soymadan direkt doğrayıp tencereye koyacağım. Hadi bakalım, sizleri daha fazla bekletmeden hemen başlayalım. Fırını da önceden açtım, güzelce ısınsın dedim. Hemen ilk önce ben biberlerin çünkü çekirdeğini anca temizlerim. Biberlerin çekirdeğini temizleyene kadar şöyle patlıcanlarımız hemen fırında közlensin. Şöyle birkaç yerinden bıçakla delelim ki patlamasın. Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Ben geçen sene de böyle bol bol bu tariften hazırlamıştım hani kışa. Çok da güzel, çocuklar sevdi, yediler. Evet, şöyle hepsini deldim. Şimdi fırınımıza gönderelim. Patlıcanlarımız közlenirken zaten tepsinin altına yağlı kağıt da koydum. Fazla tepsimiz batmasın diye. Şimdi hemen biberlerimizin de çekirdeğini alıp patlıcanlardan sonra da biberlerimizi fırında közleyeceğiz. Böyle çekirdeğini önceden temizlediğiniz zaman hemen çok çabuk soyup doğranması kolay oluyor arkadaşlar. Sizleri fazla oyalamaz. Evet, şöyle biberlerimin çekirdeğini temizledim. İki tepsiye bölüp bunları da yine fırında közleyeceğim arkadaşlar. Közlendikten sonra da hemen sıcak sıcak poşete koyup ağzını bağlayacağım ki soyması kolay olsun. Evet, şöyle kenarda beklerken hemen domateslerimizi hazırlayalım. Evet, sıra geldi domateslerimizi. Dediğim gibi arkadaşlar doğramaya hiç kabuklarını soymayacağım. Sadece şu kısımlarını alacağız. Kararan yerleri varsa onları alacağız. Şöyle iri iri hemen tencereme şöyle doğrayacağım. Tabii ki ben bu hafta hep aynı cins böyle sulu olan domatesi aldım. Ama siz bu sosu yaptığınız zaman o etli domatesler oluyor arkadaşlar. Kimisi erik, kimisi armut diyor. O domateslerden kullanırsanız kaynattığınız zaman çok tencerede sulanmaz. Ama ben artık bunu bayağı bir kaynatacağım çünkü sos olduğu için şöyle sulu olmasın.
Evet, iri iri doğrayalım. Zaten biraz sonra güzelce blenderdan geçireceğimiz için kabuğuyla falan şöyle hatta sizlere göstereyim. Aynen bu şekil hepsini doğrayacağım. Evet arkadaşlar, domatesleri iri olacak şekilde doğradım. Şöyle ilk önce bir altını kısalım, sulanmaya başlasın. Daha sonra ocağımızın altını açacağım. Kaynadıktan sonra da güzelce şöyle bir blenderdan geçireceğim. Ama tabii ki ne yapıyoruz? Bayağı bu domatesleri kaynatmamız gerekiyor. Çünkü sulu olmayacak. Tam sos kıvamında böyle koyu olması gerekiyor. O yüzden koyulaşana kadar da kaynatacağız. Hadi bakalım, şöyle bir domateslerimiz kaynarken ben de yeşil biberlerimi doğrayayım, hazırlayayım. Evet arkadaşlar, biberleri doğrarken böyle bir de acı saksı biberi var. Biz acı sevdiğimiz için böyle soslar olsun, yemekler olsun biraz da acı biber doğrayacağım. Ama tabii sizler acı sevmiyorsanız direkt böyle normal yeşil biber ya da kıl biber de doğrayabilirsiniz. Benim elimin önünde biraz önce dediğim gibi bunlardan vardı. Evet, hemen şöyle bir ilk önce bir biberlerimizi doğrayalım. Evet arkadaşlar, şöyle biberlerimi doğradım. İçine biraz da acı doğradım. Burada da 3 baş büyüklerinden sarımsak soydum. Onu da rondodan geçireceğim. Hemen patlıcanlarımız da güzelce közlendi. Domatesimizi güzelce bir karıştıralım. Kaynadıysa blenderdan geçirelim. Daha sonra da patlıcanlarımı doğrayacağım. Patlıcanlarımı soyup doğrayana kadar da fırında kırmızı biberlerimiz de közlenir. Daha sonra da onları doğrayacağım. Daha doğrusu kabuğunu soyup da doğrayacağım. Evet, gördüğünüz gibi domatesimiz de kaynadı. Şimdi ocağımın altını kapatayım. Güzelce bir blenderdan geçireceğim arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi domateslerimi güzelce blenderdan geçirdim arkadaşlar. Hiç kabuğu da kalmadı. Şimdi ocağımızın altını kısalım. Çok da domateslerimiz öyle suyunu bırakmadı. O yüzden en kısık ateşte şöyle ağır ağır kaynasın. Çünkü birazdan da patlıcanlarımızı, kapya biberlerimizi ekledikten sonra da kaynayacağı için çok da fazla koyulaştırmayalım. Şöyle altını kıstım. Şöyle kapağını da kapatacağım arkadaşlar. Ben de artık patlıcanlarımın kabuğunu soyup ufak ufak doğramaya başlayacağım.
Evet arkadaşlar, biberlerim de güzelce közlendi. Hemen yanıma şöyle bir poşet getirdim. Çünkü bir tane iki tane soyana kadar biberler soğur. Sonra kabukları da zor soyulur. O yüzden şöyle poşetin ağzını bağlayacağım. İçinden tek tek alıp artık soyacağım. Biraz sıcak ama. Tabii yeriniz varsa, mesela ben bahçede olmuş olsaydım bu biberi, patlıcanı mutlaka odun ateşinde közlerdim. Tabii daha bir lezzetli olurdu. Köz kokusu gelirdi. Ama bugün burada Eskişehir'deki evimde olduğum için artık fırında közledim. Yani dediğim gibi eğer ki müstakil evleriniz, yeriniz müsaitse dışarıda odun ateşinde közlemeniz daha bir güzel olur. Kahvaltınıza ayrı bir böyle köz tadı verir. Evet, her şeyimizi hazırladık. Sadece bir biberlerim doğranacak. Evet arkadaşlar, bütün malzememi soydum, doğradım, hazırladım. Şöyle tekrardan bir tenceremin altında yaktım. Şöyle bir tenceremizin etrafı yanmasın. Üst üste toplayalım. Evet. Şimdi sırasıyla biberimizi, patlıcanımızı, yeşil biberlerimizi hepsini ekleyeceğim. Evet, patlıcanımızı, kapya biberimizi, şöyle yeşil biberimizi ekliyoruz. Birazını da bu tarafa koyacağım. Çünkü bir de ekran görüntüsü alayım sizler için. Şöyle kapak resmi ayarlayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle 3 baş büyüklerinden 3 baş sarımsağımızı da hemen şöyle tenceremize ekleyelim. Evet, çok da aşırı da doğramadım arkadaşlar. Şöyle biraz dişe gelsin. Benim çocuklarım sarımsağı çok sever. Bütün yemeklerde olsun. Bayılırlar. O yüzden şöyle ufaltmadım fazla da. Sizler eğer çok sevmiyorsanız hem az kullanın hem de biraz daha ufaltabilirsiniz. Alttan alttan kaynamaya başladı.
Evet, şöyle bir karıştırdıktan sonra burada 3,5 yemek kaşığı şöyle gördüğünüz gibi iri salamura tuzum var. Şimdi bir kaynamaya gelince tekrardan tuzuna bakacağım arkadaşlar. Sizler de yine öyle yapın. Kendi damak zevkinize göre tuz miktarını ayarlayın. Hemen 1 yemek kaşığı şeker, yarım su bardağı üzüm sirkesi, elma da kullanabilirsiniz, elma sirkesi. Evet, şöyle bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Dilerseniz tabii ki zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Mutlaka kaynadıktan sonra şöyle bir tuz miktarına bakın arkadaşlar. İsterseniz ben 3,5 yemek kaşığı kullandım ama 3 yemek kaşığı da ilk etapta atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, bayağı da şöyle bir acı kokuyor. Çünkü acı kokusu geldi bana acı doğradığım için. Böyle acı soslar daha bir güzel oluyor kahvaltılarda. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ocağımın altını açacağım. Arada bir karıştırarak şöyle bir 20 dakika, 15-20 dakika kadar sosumuzu kaynatacağım. Daha sonra da hemen sizlerle beraber sıcak sıcak kavanozlarımıza dolduracağız. Mutlaka kavanoz kapaklarınız yeni olsun. Cam kavanozlarınıza dikkat edin. Çatlak kırık olmasın. Yani biliyorsunuz kavanoz arkadaşlar çok riskli. Çok pratik ama çok riski de var. Hani bilenler için sıkıntı yok ama ilk defa yapan acemi arkadaşlarımız çok dikkat etmesi lazım. Şöyle hatta kavanoz kapaklarımı da yeni aldığım için şöyle kaynar suda kaynatıp sterilize ettim. Onu da sizlere söyleyeyim. Evet. Hemen şöyle bir kapağını kapatalım. Arada dediğim gibi kontrol ederek şöyle bir 15 bilemediniz 20 dakika kaynatalım sosumuzu. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere bir yaklaştırayım. Sosumuzu tam yarım saat kadar orta ateşte şöyle hemen karıştıralım. Pişirdim çünkü içindeki biberler diri kalmasın dedim. Biraz da acısı bana az geldiği için acı pul biber attım arkadaşlar. Tuz miktarı bize göre çok güzel ama yine söylüyorum, bazı insanlar, bazı kişiler böyle tuzsuz seviyor. Özellikle tansiyon hastası olanlar. O yüzden 2 kaşık ekleyin. Daha sonra tuz miktarına bakın. Eğer az gelirse ilave edin arkadaşlar. Ama bize göre tuz oranı çok güzel oldu. Evet, kavanoz kabaklarımı kaynattım. Onlar kenarda bekliyor. Kavanozlarımı da güzelce sıcak suyla deterjan koymadan yıkadım. Çünkü sürekli kullandığım kavanozlardı. Sadece poşette hani olur ya toz falan almıştır diye. Onları da çeşmenin önünde böyle kaynar suyla çalkaladım. Evet, ne yapıyoruz? Küçük ocağın üzerine alacağım artık sosumu. Altı bir taraftan yanarken kapatmayalım ki kaynar kaynar kavanozlarımıza dolduralım. Çünkü eğer sosumuz ılık olursa o zaman ne olur? Kavanoz kapaklarımız sıkıca tutmaz, vakumlanmaz.
15-20 gün sonra bakarsınız ki kavanozlarınız hava almış. Zaten o zaman da onu yiyemezsiniz arkadaşlar. Direkt dökmek zorunda kalırsınız. Zaten ağzı açık gördüğünüz zaman mutlaka hiç tadına bile bakmadan direkt onu çöpe atın. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hemen şimdi bir doldurmaya geçelim kavanozlarımıza. Evet arkadaşlar, şöyle ocağın büyük gözünden aldım. Küçük gözün üzerine koydum. Bir taraftan alttan alttan kaynarken biz de sosumuzu güzel kaynar kaynar kavanozlarımıza dolduralım. Mutlaka böyle küçük göze altı kaynasın. Ya da korkuyorsanız yüzümüze, gözümüze, elimize sıçrayabilir diyorsanız da ocaktan alın arkadaşlar. 2-3 tane kavanozunuzu kaynar kaynar doldurup ağzını vakumlayın. Daha doğrusu kapatın. Tekrar ocağınızın altını yakın. Tekrar bir daha sosunuzu kaynatın. Ama ben şöyle küçük göze aldım. Altında kıstım. Kaynayan yerden hızlı hızlı bir şekilde dolduracağım. Şöyle küçük kavanozlara koyacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videomu şöyle durdurduktan sonra bütün kavanozlarımı doldurup ağızlarını kapattım kapaklarıyla. Bir gün boyunca böyle ters bir şekilde bekleyecek. Biraz sonra da zaten üzerine bir de sofra bezi kapatırım. Böyle sıcaklıktan hemen soğumasın ve kapakları tutsun arkadaşlar. Zaten kapakların tuttuğunda nereden anlayacağız? Böyle düz çevirdiğimizde içine doğru böyle bir göçük oluyor arkadaşlar. Eğer ki balon gibi şiştiyse kapaklar, bilin ki o kavanozlar tutmamıştır. Ama içine doğru bir göçük oluştuysa hiç korkmadan gönül rahatlığıyla kışın yiyebilirsiniz. Evet, gerçekten de bol bereketli şöyle kahvaltılık soslarımız çıktı. Şöyle zaten gördüğünüz gibi sizlere göstermek için şöyle tabağa koydum. Şöyle sabah kahvaltısına ayırdım. Şimdi biraz önce çocuklara da kokusu gitti. Onlara da şöyle birer tabak verdim. Onlar da yediler arkadaşlar. Yani anlayacağınız bol bereketli kahvaltılık sosumuz oldu. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Evet, buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Paylaştığım videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir kışlık tariflerde özellikle artık kışlık tarifler biliyorsunuz, kışlık daha doğrusu hazırlıklar başladı arkadaşlar. O yüzden kışlık videolarda, tariflerimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.